Günaydın kızlar.
Günaydın. Arkadaşlar biliyor musunuz annem ne yaptığını?
Ne yapmışım?
Çatalıma, masaya tuz döktü.
Ama ne yapayım, yumurtanın sarısını masaya koymuşsun, orada dökmek zorunda kaldım. Sen de tabağına koysaydın yiyeceklerini. Yaramaz keçi. <laughs> Evet.
Ben arkadaşlar.
Bugün kahvaltımızda ne var kızlar?
Önce ben söylemek istiyorum.
Tamam, say bakalım hadi.
Onun altında yumurta var.
Merhaba.
Evet.
<laughs> Say bakalım. Kalp mi yapıyorsun arkadaşlara? Tatlı bıdıklar.
Arkadaşlar bakın kalp öğrendim.
Evet. Hadi bakalım Mira, say tabağındakileri, neler var bugün kahvaltımıza?
Böyle böyle kapıyorum. Bakın arkadaşlar.
Patates salatası.
Arkadaşlar. Çocuğum var bunda.
Evet anneciğim.
Doyuyorum anne.
Seni duymuyoruz Mira.
Doyuyorum. Çizim küçük.
Ben.
Çizim küçük ya.
Güzel konuş biraz.
Bu ne?
Ne o?
Yumurta. Yumurta.
Yumurta.
Tarçın.
Evet.
Tarçın, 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 tarçın.
Peynir.
Peynir.
Kaşar peyniri.
Kaşar peynir.
Kaçar.
O ne?
O da ilaç.
İlaççı.
Burada portakal var.
İlaççı. İlaççı bal.
Bak.
İlaççı bal.
Evet.
Bak portakal.
Şimdi ben söyleyeceğim.
İyi de çekirdeği tozu var arkadaşlar balın içerisinde.
Ben söyleyeceğim.
Mide ve bağırsak sistemine iyi geldiği için.
Suyu ben çalacağım, suyu ben çalacağım,
Bu ara kızlar biraz rahatsız.
Şimdi de ben söyleyeceğim.
suyu ben, suyu ben.
Yumurta.
Hı.
Yumurta. İlaççı bal.
İyi de çekirdeği tozu ve bal.
Krema.
Hayır, kaşar peyniri.
Kaşar peyniri.
Evet.
Zeytin, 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 zeytin.
Evet. Patates salatası.
Patates çerezi.
Patates salatası.
Evet, aferin. Sen sayacak mısın?
Şimdi ben, evet.
Say bakalım.
Patates.
Salatası.
Patates çeritesi.
Hı hı.
Zeytin, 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 zeytin. Bu da yumurta.
Hı hı.
Bu da kaşar peyniri.
Ne? <laughs> Kaşar peyniri değil zaten. Ne bu? İğde çekirdeği tozu.
Bak burada var.
Evet, burada.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Linoş peynirini yemiş.
Petekte ne var?
Ne var?
Portakal suyu.
Evet.
Kaçıyor.
Portakal suyu. Dolaba koymuştum sıkıp soğusun, şey sıcak olsun diye.
Anne, anne, anne. Bu benden kayır.
Evet, kayıyor değil mi?
Evet.
Anne bu.
Kızların bu aralar karnı ağrıyor.
Yayan çek.
Çok fazla. Salgın varmış zaten, biliyorsunuzdur belki.
Ana.
Günlerdir patates yiyoruz, muz yiyoruz ve bıktık artık.
Bugün artık iyi de çekirdeği tozuyla bir kür yapmak istedim. Değil mi kızlar?
Hı.
Bir iyileşin artık. Muz ve patates görmek istemiyorum.
Neden?
Çünkü bıktık.
Hayır. İçine döksene bunu.
Hayır.
Ne istiyorsun? Tuç mu istiyorsun?
Arkadaşlar.
Hı.
Yumurtanın içerisinde.
Yedin mi? Aferin sana.
Anne tuttum.
Ninoş oyalanma anneciğim, hadi.
Anne tuttum.
En sona sen kalıyorsun.
Anne.
Efendim.
Ben iyiyim ben.
<laughs> Elin mi görünüyor?
Anne anne.
Şuraya koy da dökeyim tabağında.
Neden?
Çek. Çek annem. Tamam, aferin sana.
Masaya nereye döktün anne? Anne.
Dökülür anneciğim, o kadar bir şey olmaz.
Anne bana da tuttu. Bana.
Seninkine dökmüştüm. Daha uyanamadık.
Hayır.
Seninkine dökmüştüm.
Hayır.
Onun adı neydi anne? Unuttum.
Neyin adı? <laughs> Evet, zeytin. Zeytini mi unuttun şaşkın?
Evet.
<laughs>
Büyük anne ne? Aa, büyük anneannenin köyü.
Büyük ne?
Büyük anneannemin köyü.
Büyük anneannenin köyü. Büyük anneannenin köyünü mü özlediniz?
Evet.
Evet.
Çok soğuk ama havalar kızım. Ve büyük anneannem
Hayır, ona gidelim. Ona.
başka bir yerde.
Nerede? Nerede? Bayım nerede?
Evet, büyük dayının orada.
O zaman biz de oraya gidelim.
No.
Geçen gitmiştik.
Büyük anneanneler hasta.
Geçen git.
O yüzden böyle çok sık ziyaretine gitmemize gerek yok.
Arkadaşlar, zeytin yere düştü.
Daha çok hasta olur. Ve size de geçer.
Anne, anne, anne.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Anne,
Arkadaşlar.
Hı.
anne, anne,
Bakın böyle yaptım.
Hı.
anne.
Hı.
O zaman bak kahvaltımızı bitirdikten sonra
Ya siz ne kadar gezmeci çocuklarsınız ya.
o
Ben bu kadar sevmiyorum. Ben böyle şehir şehir gezmeyi seviyorum.
zaman keçilere gidelim.
Sen komşu komşu gezmeyi seviyorsun. Bıktım artık, yeter.
Keçilere gidelim. O zaman Medine'ye gidelim.
Hayır. Nedime burada değil.
O zaman anneciğinin yanına gidelim.
Ne yapacağım Nedime'nin annesini?
Hayır.
Oynayacak mısın?
Evet. Hayır. O yemek yapacak. Biz de onda oynayacak onlar da.
<laughs>
Yakayamız oynayacağım.
Nedime'nin annesi mi yemek yapacak, babası mı?
Babacı. Babacı.
<laughs> Komşumuz.
Ya da Gel Gel yapacak.
Ne, siz de Zehra ablayla oyun mu oynayacaksınız?
Evet. Hayır hayır. Gel bak yemek yapacak.
E siz ne yapacaksınız? Niye gidiyoruz o zaman?
Ömer Bizim de olacak.
Ömer abiniz hastaymış biliyor musunuz?
Evet. Ne?
Ömer abiniz hastaymış.
Hayır, yattı değil, yattı değil, yattı değil.
Hastaymış anneciğim.
Hayır. O zaman
Evet, neyse kahvaltımıza devam edelim. Artık bu gezme muhabbetini kapatalım. Bir yere gidemeyiz kızlar. Hava çok soğuk. Tamam mı?
O zaman parka gideyim.
Ben size birazdan boya kalemi vereyim.
Bayıldım.
Defterlerinizi vereyim. Biraz resim çizin.
Ay.
O meyve suyu da olabilirdi. Bırakır mısın? Tabağına bak kızım hadi.
Anne bayılıyorum ben.
Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı, yorum basmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlara bir şey söyleyeceğim anne.
Bay bay.
Arkadaşlar daha parmağımı yetmedi biliyor musunuz?
Allah'ım.
Abone olmayı,
Çok büyük bir yara var parmağında. Bakın.
abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Görünmüyor.
Bye bye.
Bay bay.
Benim de bu var.
Bay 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 bay.